Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri naklediyor. Allahu Teala bana o kadar mütevazı olun ki kimse kimseye böbürlenmesin, kimse kimseye zulmetmesin diye bildirdi. Müslim, Ebu Davud, İbn Mace. O zaman normalde Müslümanların, müminlerin birbirlerine böbürlenmeleri, birbirlerine karşı zulmetmeleri yok. Allah muhafaza eylesin. Bir kimse bir kimseye böbürleniyorsa o zaman Allah muhafaza eylesin, o kimse kibirli. Gönlünde zerrece kibir bulunan asla cennetime giremez. Hadisi kutsi. Bir mümin kardeşine böbürlenme. Etrafındaki mümin insanlara böbürlenme. Etrafındaki mümin kimselere zulmetme. Dilinle, bakışınla, elinle, ayaklarınla müminlere zulmetme. Allah muhafaza eylesin. Furkan 63. Rahman olan Allah'ın kulları yeryüzünde tevazu ve vakar ile yürürler. Tevazu ve vakar. Tevazu alçak gönüllü. Vakar ne? Vakar senin dik duruşun. Vakarlı olmak. Hiç kimseden bir şey beklememek, ummamak, istememek, andırmamak. Vakarlı duruş sarf etmek. Kendi özbenliğini bulmak. Müminlere karşı tevazulusun. Ama böyle mıymıntı, yapışkan, böyle dilenci hüviyetinde değilsin. Vakarlı duracaksın. Aç kalacaksın, ben açım demeyeceksin. Vakarlı duracaksın. Aç kalacaksın, açım demeyeceksin. Vakarlı duracaksın. Hasta olacaksın, hastayım demeyeceksin. Vakarlı duracaksın. Vakarlı duracaksın. Bu herkesten üstünün manası değil. Halini, derdini hiç kimseye açmayacaksın. Açacak olduğun yer kim? Allah. Derdini Allah'la dertleşeceksin. Sıkıntını Allah'la halledeceksin. Vakarını bozmayacaksın. Bir çaya bozmayacaksın kendini. Bir yemeğe bozmayacaksın kendini. Bir selama bozmayacaksın kendini. O dik duruşunu göstereceksin. Bakın, dik duruşunu göstereceksin. Allah bizi onlardan eylesin. Cahiller kendilerine laf atıp sataştıkları zaman aldırmadan selametle deyip geçerler.
Tam ahir zaman hastalığı. Cahiller sana laf atacaklar, hakaret edecekler, söyleyecekler. Oysa sen bir tokat vursan yerle yeksan edersin onu. Sakın elini kaldırma. Neden? Bütün mahkemeler, bütün adli hadiseler tokadı vuranı suçlu görüyorlar. Sakın elini kaldırma kimseye. Sakın. Sen selametle de yürü. Yolda giriyorum ben. Benim sakalıma laf söylüyorlar. Dönüp baksan al başına derdi. Sen suçlusun önce. Yok ben bir çuval sakalımla neden böyle dik yürüyormuşum? Dik yürüyormuşum ben yolda giderken. Dik yürümem de suçmuş. Yeni öğreniyorum bunları. Ya nasıl yürüyeceksin? Alışmışlar böyle pısırık Müslüman ya. Yani biz yumuşaklığı öyle anlıyoruz. Dışarıda bakıyorsun pısırık güler yüzlü. Dervişe gelince patlatıyor şamarı. Ama işte asıl dışarıda dik yürü. Dışarıda sert yürü. Vakarlı yürü. Seni gören kafiri, münafığı böyle ürksün senden. Dışarıda öyle dik yürü ki. Desinler ki ulan yedi dağın efesi mi bu? Evet öyle yürü dışarıda. Dışarıda çok özür dilerim, uyuz insanlar gibi yürüme. Cımbıldak da yürüme. Hele her tarafa kafanı gözünü çevirme. Allah Resulü'nü örnek al sallallahu aleyhi ve selleme. Secde ettiğin yere kadar bak. Etrafla fazla ilgilenme. Bırak vitrinde ne varsa var. Nereye gidiyorsun? İş yerine gidiyorsun. Kafanı dik yürü. Dostlar yürü. Göğüs ileride, kafa dik. Ama gözler aşağıda. Evet, kafire korku sal yürürken. Kafire korku sal. Münafığa korku sal. Fasığa korku sal. Öyle yürü. Bazen ben efelere diyorum, böyle kaldırdığın zaman ürksün o kimse. Ürksün, ürksün. Ürkmek hayvani bir güdüdür çünkü. Kafirler ürker. Münafıklar ürker. Semazen elini kaldırdığında vakarla elini kaldırır. Kafir ona bakacak. Diyecek ki lan ya bunlara bak. Semazen, hele semazenlik yok bizde. Semazen de vakarlı. Kalbinin üzerine bakacak. Eğilmeyecek. Bükülmeyecek.
Efe kaykılacak arkaya. Vakarını kaybetmeyecek. Kamburunu çıkarmayacak. Dikecek gözünü böyle. Onu gören kafir nereye kaçacağını düşünecek. Gözünü de dikecek, göğsünü de dikecek. Vurduğu zaman yere sallanacak vurduğu yer. Derviş yürürken öyle yürüyecek. Vakarlı yürüyecek. Dikecek kafasını. Öyle yumuşak böyle dilenci vaziyetinde. Yok öyle bir İslam. Yok öyle bir Müslüman. Sen İslam dünyasında, İslam ülkesinde yaşamıyorsun. Her tarafın mümin görünümlü kafirlerle dolu. Kimin Siyonist olduğunu, kimin mason olduğunu bilmiyorsun. Vakarınla yürü. Çarşıda vakarınla yürü. İş yerinde vakarınla yürü. Trafikte vakarınla yürü. Vakarını kaybetme. Müminlere tevazulu ol. Ne diyor belirsiz insanlara tevazu göstereceğim diye uğraşma. Bak işine. Adamın zenginliği varmış. Takla atma önünde. İmanının yarısını gider. Adamın makamı varmış. Takla atma önünde. İmanının yarısı gider. Adam bilmem nerede bilmem neymiş. Takla atma önünde imanının yarısı gider. Vakarını kaybetme. Vakarını kaybetme. Bugün Müslümanlar vakarlarını kaybettiler. Adam gidiyor, el pençe, el avuşturuyor. Kaybetme vakarını. Allah vakarlı kullarını sever. Allah vakarlı kullarına merhamet eder. Allah vakarlı kullarının ihtiyaçlarını görür. Allah vakarlı kullarını kafire, münafığa yem etmez. Vakarını kaybetme. Allah muhafaza eylesin. Cahiller de sana laf attığında arkanı dönüp bakma bile. Yürü. Onların işi o. Onlar sana laf atacaklar. Sen onların lafına kulak asma. Yürü. Hatta böyle bıyığının altından alayvari bir tebessüm fırlat. Temelli çıldırsın.
Temelli çıldırsın. Patlasın neresinden patlıyorsa. Evet, kim Allah rızası için bir derece tevazu gösterirse, İbn-i Mace'de bu hadis-i şerif. Bu sebeple Allah onu bir derece yükseltir. Kim de Allah'a karşı bir derecede kibirde bulunursa, Allah da onu bu sebeple bir derece alçaltır. Bu böyle devam ede de nihayet onu esfel-i safiline, yani aşağılarının aşağısına atar. Allah muhafaza eylesin. O yüzden müminlere karşı tevazuluyuz. Müminlere karşı kibirlilik yok. Derviş kardeşlerimize karşı tevazuluyuz. Onlara karşı kibirlilik yok. Allah'a karşı tevazuluyuz. Allah'a karşı kibirlilik yok.